Muhtar cinayet zanlısı olarak gözaltına alındı. Evi iki kez kundaklandı. Cinayetin ardından yaşanan bu olay sonrası mahalleli diken üstünde. Adana'da husumet yüzünden kan döküldü. İddiaya göre mahalle muhtarı daha öncesinde de tartışma yaşadığı 23 yaşındaki Murat Aygün'le dün karşı karşıya geldi. Muhtar silahıyla tartıştığı genci vurdu. Karnından yaralanan Aygün kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Tamam. Tamam.
Olaydan sonra muhtar yakalandı ama polislere ben vurmadan kardeşim vurdu dedi. Bunun üzerine muhtarla birlikte kardeşi de gözaltına alındı. Cinayetten saatler sonra ise muhtarın evinden alevler yükseldi.
Baktım bir sela okundu, merak ettim. Ben de geldim kapıya. Dediler ki böyle böyle bir olay olmuş dedi. Muhtar dedi herhalde birini vurmuştu.
Muhtar birini mi vurmuş?
Katil zanlısı muhtarın evine sabaha karşı kimliği belirsiz kişiler girdi, evi yanıcı maddeyle ateşe verdi. Neyse ki ailesi evde yoktu. İtfaiye ekipleri yangını söndürdükten sonra öğle saatlerinde aynı ev yine kundakçıların hedefi oldu.
Çoluğu çocuğu nerede muhtarın?
Bilmiyoruz, hiç haberimiz yok.
Polis ekipleri evi ateşe verenleri yakalamak için çalışma başlattı. Öldürülen gencin cenazesi toprağa verilirken cinayet zanlısı muhtar adliyeye sevk edildi.